Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle. Yemin dizisine veda eden Özge Yağız sevenlerini üzmüş. Lakin çok geçmeden Sol Yanım dizisinde Serra karakteriyle başrol olarak seyirci karşısına çıkmıştı. Ne var ki reytingleri düşük olan dizinin final yapmasıyla güzel oyuncu ekranlara veda etmişti arkadaşlar. Hayranlarının ekranlarda görmek istediği Özge Yağız sevenleriyle sosyal medya üzerinden etkileşim halinde olmayı sürdürüyor. Son zamanlarda sosyal medyayı aktif kullanarak takipçilerini mutlu eden güzel oyuncudan peş peşe paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ve o paylaşımları sizler için sunmaktayız. Umarız Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkını seviyorsunuz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşk dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu karelerini sosyal medya hesaplarından takipçiler için paylaşıyor arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler.